Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Döküman Yönetim Sistemi ilçe işlemlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde personel evrak sorgusunu göreceğiz arkadaşlar. Hemen öğretmen, şu an gerçek DYS'deyiz, onu belirteyim. Öğretmen rolünde evraklarımı sorgulayacağım arkadaşlar. Burada bakın birim evrak sorgusu, kişi evrak sorgusu, dosyalar, birim gelen evrak takibi, giden evrak takibi, bu işlemleri yapabiliyoruz. Hemen kişi birim evrak sorgusuna gelelim. Birim evrak sorgusunda gelen ve giden olmak üzere iki evrak sorgusu yapabiliriz arkadaşlar. Ben hepsi diyorum. Resmi tarihine diyorum ki 23'ü ile 24'ü arasında kayıt yapılmış yapılmamış önemli, yani daha doğrusu o kriteri koymuyorum. Buradan kriterlerinizi koyuyorsunuz arkadaşlar. Kaydeden kişi vesaire. Buradan sorgula dediğinizde sizin o tarihte, yani 23 ile 24 arasındaki evraklarınızı görüyorsunuz. Bakın giden evrak diyor. Şu kadar DYS toplantısı yapmışız. Uygulamalarıyla ilgili onay almışız. İlgili evrak listesini, dağıtım listesini, bakın dağıtıldığı birimleri, tabii şu anda bu evrak DYS içerisinden, pardon DYS dışından gittiği için birimlere dağıtılmıyor. Direkt dağıtım listesinde dışarıya gidiyor arkadaşlar. Aynı anda birden fazla birime giderse. Gördüğünüz gibi birim evrak sorgusu bu. Bunun bir pratik bilgisini söyleyeyim arkadaşlar. Mesela diyelim ki ilçenizde insan kaynakları şubesi, yani büyük şehirler için özellikle söylüyorum. Atama, özlük, sicil vesaire olarak resmi olarak olmasa da gayri resmi olarak ayrıldıysa herkes birbirinin evrakını görebilir arkadaşlar. O yüzden ona göre işlem yapın. Kişi evrak sorgusu var arkadaşlar. Kişiye gelen evrakları görüyorsunuz. Rol öğretmen. Öğretmen olarak bana 20'si ile 24'ü arasında kaç tane evrak gelmiş onları görebiliyorum arkadaşlar. Tabi buradaki sorgu tarihlerini, aralıkları kısa tutmakta fayda var ya da şu anda bakın çabuk geliyor çünkü tarih aralığını kısa tutuyorum. 1 aylık ya da 3 aylık mı zannedersem 3 aylıktı. 3 aylık dilimlerde sorgulama yapabiliyorsunuz. Bu da veri tabanını yoracağı için süre uzayabiliyor arkadaşlar. Kişi evrak sorgusu da bu şekliyle. Dosyalar var. Desimal dosya koduna göre bilgi işleme gelen yazıları şu tarih aralığında sorguluyorum arkadaşlar. Biraz daha tarihi kısaltayım. 23 ile 24 olsun, çabuk bulsun. 23 ile 24 arasında tabi süreyi, tarih aralığını uzattığım zaman sıkıntı olacak. Bakın gördüğünüz gibi evraklarımı da buradan görebiliyorum. Birim gelen evrak takibi var arkadaşlar. Havale eden kişi, havale tarihi, şöyle yine 23 24 yapalım. Çok fazla ayrıntıya inmiyorum. Bunlar birazcık tabi karıştırıp bulunması gerekiyor arkadaşlar.
Birim gelen evrak takip ekranında aramamızı yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi hangi bürolardan geldiğini görebiliyoruz. Birim giden evrak takibi bizim gönderdiğimiz evrak şube bilgi işlem arkadaşlar. Evrakın tarihi 22'si ile 24'ü olsun. Bu da bizim gönderdiğimiz numaralar. Atıyorum. Ne diyor? Şöyle biraz aralığı uzatalım. Dosya diğer ve tarih ve onay durumu zorunludur. Tabi bunları şu anda ben hali hazırda eklememiştim. Onları girerek ilgili şeyleri girerek bakın dosya numarası, gönderildiği yer ve tarihi ve onay durumu, mesela diyelim ki onayladıklarım diyelim. Dosya numarası dosya numarasına gerek yok. Şuradan bulacak mı? 1'i ile 24'ü arasındaki evrakları bulsun bakalım. Tarih aralığını biraz uzun tuttuk. Yine uzun sürebilir arkadaşlar. Hemen diğer son konuya gelelim arkadaşlar. Onay evrak takibi. Şimdi onaylamış olduğunuz yazıları şu tarih aralıklarında 21 ile 21 ile demeyelim 23 ile 26 arasında onayladığınız evrakları buradan görebilirsiniz. Şu ekranda bakın arkadaşlar, benim göndermiş olduğum yazılar geldi. Birim giden evrak olarak. Buradan ilgili evrak listesi, evrakı göster, eklerini, her şeyini görebiliyorsunuz. Onay evrak takip ekranından da benim onaylamış olduğum evrakların her şeyini görebiliyorsunuz. Evrak mesela DYS uygulamalarına bakalım. DYS uygulamalarında bir onay almış. İlçelerimizi gezmek istemiştik. Onun onayı arkadaşlar. Bakın yazımı buradan görebiliyorum. Eki var mı? DYS uygulama diye bir ekimiz var. Onu görebiliyoruz. İş akış detayları bakın ben de bana geldi ben yazdığım için. Not var ise notları görebiliyorsunuz. Yani geçmiş evraklarınızı da bu şekliyle arama yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi personel sorgu işlemleri de, evrak sorgu işlemleri de bu kadar arkadaşlar.